Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere uzaktan eğitim merkezimizde derslerin nasıl kullanılacağı ve bu sitenin daha aktif bir şekilde kullanabilmeniz için bu videoyu hazırlıyoruz. Giriş yaptıktan sonra dersimize gidiyoruz. Dersimiz açıldı. Yani bu sayfada dersler işlenecek. Gördüğünüz gibi burada asıl temel ünitenin baş, kazanımı geliyor. Arkasından uygulama sınıfımız var. Sözlük mevcut. E, tartışma odası, burada canlı tartışmalar yapabiliyorsunuz. E, giriş yapıp orada. Haber formunda e, haber verilmişse eğer varsa oraya ekleniyor. Oradan da takip edebiliyorsunuz. Burada ilk hafta anlatacağımız konu giriş birimleri. Bunun kazanımları burada mevcut. Kazanımların altında PowerPoint sunusu. Bunu bilgisayarınıza indirmek için hazır burada. Onun altında e, gene hazırlanmış burada sunu e, internet üzerinde çalışmasını sağlayan SCORM paketi burada mevcut. Asenkron eğitimi gerçekleştirdik. E, asenkron eğitim videosu burada mevcut. Buradan videoyu izleyip e, dersi tekrar etmiş oluyorsunuz. Ses dosyası e, yükledik. Burada ses dosyası bilgisayarınıza iniyor ve sesi dinleyebiliyorsunuz. Kamera, yani bu e, giriş birimlerinin içerisindeki konuları tek tek alt dallarına ayırarak e, burada hem metnini hem videosunu verdik. E, kamera, kameranın videosu, yine mikrofon, mikrofon videosu şeklinde devam ediyor. Altında mini testimiz var. E, bunu da çözüyoruz. Ondan sonra ödev var burada. Giriş birimleri nasıl neler öğrendik diye bir ödevimiz var. E, sonraki hafta çıkış birimlerini öğreneceğiz. Çıkış birimleri yine aynı mantıkla e, hazırladık. Kazanımlar altında sunusu yine bilgisayarımıza iniyor. Ee, gene SCORM paket şeklinde burada e, gömülü bir şekilde e, sunu mevcut. Oradan da takip edebilirsiniz. Gene asenkron eğitimi, seslendirmesi, e, gene içerisindeki konuların tek tek ayrı şekilde metni ve videosu. Burada gene mini test ve ödevimiz var. Sonraki hafta genel bir testimiz var, iki konuyu kapsayan. En altta da kaynakçamız mevcut. Kaynakçamızda da e, kullanılan metinlerin, videoların e, nereden alındığına dair bilgiler var. Burada sağ tarafta yaklaşan olayları görebiliyorsunuz. Son haberlerde e, haberlerin, yani bu haber formundaki haberleri görebiliyorsunuz. Son etkinliklerde eklenmiş bir şey varsa onları görebiliyorsunuz. Bu şekilde hazırladık. E, umarız faydalı olmuştur. Teşekkür ederim.